Koltuğum. Güzel, şu televizyonda kapayım da. Şuraya koyayım kumandayı.
Herhangi bir şekilde.
Ya oğlum, bu kumanda nereye gitti ya? Heh, buradaymış.
Bütün paydaşları ama bu altılı masayı düşman olarak kime bağlı?
Ay. Ya oğlum, niye ağlıyorsun kumandayı? O benim akşam yemeğim ya. <laughs> Güzelmiş. Neyse, koyayım şuraya telefonu. Güzelmiş. Ya bu telefonum nereye kayboldu? Hiçbir yerde yok. Ana, koltuk yemiş. Ay. Oraya sıkışmış. Çıkarayım. Ay, adam da zor çıkarıyor şimdi telefonu. Koltuk yemiş ya. Bunu da mı çıkardın ya? Ben neyle doyacağım? Of of, koltuk olmak çok zor.